Evet, neredeyiz?
Kabataş'ta ve yerden 9,5 metre kadar yukarıdayız.
Burası eski adıyla Kabataş İskelesi. 19. yüzyılda tekneler için bir iskele olarak oluşturulmuş. Daha sonra ulaşım arttıkça ek binalarla tamamlanmış. Vapur iskelelerine doğru ilerleyelim.
Bakalım orada ne var. Ben ön tarafı beğendim. <laughs> Yani bayağı ön tarafın kusur bulamıyorum.
Minimalizm hiçbir şey yapmamak demek değil.
Karmaşıklığı sade bir şekilde verebilmek aslında.
Evet.
Burada ciddi karmaşık bir iş var ve onu çok temiz bir şekilde bitirebilmişler.
Bu kadar turistik bir yerde, bu kadar ulaşım hatlarının kilitlendiği bir yerde içerisi daha ilgi çekici olabilirdi. Burada bir eğim var ama ben giderken zorlanıyorum.
Mimarın asla bunu kabul ettiğini düşünmüyorum ben.
Bence de acele ettirilmiş olabilir.
Aynen.
Ben neden sahilin ortasında yokuş çıkıyorum onu anlayamıyorum.